Herkese merhabalar. Bugün Visual Studio Code Türkçe dil paketini nasıl yükleyebiliriz? Bundan bahsedeceğim. Visual Studio Code Türkçe dil desteğini eklentiler bölümünde orijinal bir şekilde tutuyor arkadaşlar. Bu yüzden Visual Studio Code'un kendi programına giriş yaparak eklentiler bölümünden Türkçe dil paketini kolaylıkla yükleyebiliyoruz. Bunun için yazımda da anlattığım gibi bazı adımlarımız olacak. 4 adımda Türkçe dil paketini yükleyebileceğiz. Şimdi öncelikle editörü açıyoruz. Ardından Ctrl Shift P tuşlarına basıp burada Display yazarak Display Language özelliğine tıklamamız gerekiyor. Burada editörün içinde yüklü olan diller listeleniyor normalde. Şu anda sadece İngilizce var gördüğünüz gibi. Yeni bir dil ekletmek istediğimiz zaman Install Additional Language seçeneğine tıklayarak buradan sol taraftaki eklentiler bölümüne otomatik olarak dillerin seçili geldiği bir liste geliyor burada. Burada gördüğünüz gibi farklı dil seçenekleri de mevcut. Buradan Turkish Language dil eklentisini seçerek Install butonuna tıklıyoruz ve bizim için Türkçe dil paketini otomatik olarak kendisi kuruyor. Kurma işlemi bittikten sonra bize Visual Studio Code arayüzünün Türkçe olarak gösterilmesi için yeniden başlatmamızı öneriyor. Bu yüzden dili değiştir ve yeniden başlat seçeneğine tıklıyoruz. Hemen Studio Code kendini yeniden başlatıyor ve evet, biraz bekletti. Evet, Türkçe dil gördüğünüz gibi arayüze yerleşmiş durumda. Artık Visual Studio Code'u Türkçe olarak rahatlıkla kullanabilirsiniz. Umarım işinize yarar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese mutlu kodlamalar diliyorum.